Selamun aleyküm. Evet, şimdi biraz yapmak lazım. Sıfır yaptım. Bugün evet ne, ne demiştim size? Bir tane edit yaptım. Bu, bu editti. Bakalım nasıl olacak? Şöyle güzel. Artık yüzüm gözüktü. Yani birazcık <laughs> geç başladım gibi hissettim. Oha, o o lan on dokuz dakika olması gerekmiyor mu? Ben erken mi başladım? Bilmiyorum. Öf. Bir de girmek güzeldi ya. Neyse. Bugün size e, gizli sonu göstereceğim. Evet. Bugün gizli son var. Evet, yanlış mı oldu? Bugün gizli son. O gizli sonda bütün hali yok ediyoruz. Ben Edit'imin ikinin daha şeyini anlatmadım tamam ama artık anlatmanın zamanı geldi yani sen, yani sen, sen de bir YouTube abone olacaksın değil mi? Aslanım. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Yaklaşmam lazım da. Mal oldu ben de. Hava sıcak hala şey gidiyorsun. Babaannem oldu. Biraz açayım. Şöyle kaçalım. Bugün o size gizli sonu göstereceğim. Aa, gidelim lan bu sefer. Hayır. Hayır. Bugün iki tane veriyor. Neyse. Ben hepsini bitirdim diye iki tane. Bu arada artık artık çözebiliyorum. CapCut sayesinde. Bu arada yarınki videoda okuldan geldikten sonra CapCut'un ne işe yaradığını ve nasıl güzel şekilde editler yapıyorum. Bana bazen yazıyoruz. Yani daha da yazmıyoruz da. Şöyle yapıyoruz. İşte nasıl editler yapılıyor onu göstereceğim size. Aşağı iniyoruz buradan. Aşağı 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 aşağı. Şimdi bizim şey nerede? Eleman nerede? Selamünaleyküm. Çekilir misin? Bana bu anahtarı veriyor. Ben bu anahtarı fırsatını kaçırmıyorum. Benim oyun ağzı burnuna kırıldı. Sen çekil. Şimdi bu kapı burada mıydı? Bu kapı burada mıydı? Bu kapı buradaydı. Evet. Çekilin.
Şu kapıyı aç. Atalım. Ya domuz git. Of! Anahtar nerede? Anahtar nerede? Burada. Ben anahtar'a gideceğim, şey açacağım. Oğlum alsana şunu. Lan! Heh. Ya şuraya geçeceğim. Reklam bitecek çünkü. Geri geldim. Size reklam izletmeyeceğim bu arada. Bak şunu çıktı. Bugün size reklam izletmek yok kardeş. Bugün size reklam yok. Bana reklam var. <laughs> Bütün reklam bana böyle girecek. Ben de kartı bakıyorum nasıl olacak diye. Güzel mi oluyor, kötü mü oluyor diye. Bak gençler, bunu açtıktan sonra hiçbir iş yapmayacaksınız. Şimdi bu açıldı. Şimdi bakın gireceksiniz buraya. Buradaki hem şeyleri alıyorsunuz. Burası sınırsız herhalde bu. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Buraya geçiyorsunuz. Evet. Ondan sonra bakın şurada bir tane pencere var. Önce şurayı okuyorsunuz. Okumanız gerekiyor. Bastınız şuraya. Şimdi yine bastığınız zaman iş bitiyor oyun. Gitsin son bu oyun. Oyun tamamen bitti şimdi. Oyun tamamen bitiyor. Bitti. Bitti oyun oyun tamam. Evet oyun diyoruz. Oyunu bitirdik abicim. Abi burayı kapatmasanız iyi olacak. Bana bakıyor bana korkuyorum ben bundan. En son ben böyle tipten korkuyorum ya. Neyse dur şimdi biz karşına bakacağız. Pencere kapanıyor. Şuraya geçelim hemen. Tamamdır. Dur amca. Evet, Jackson. Ama hep Jackson bile biliyor musun? Tamamdır. Şimdi bunu da zehirleyelim. Ondan sonra şimdi gidiyor. Şimdi basıyoruz direkt. Şöyle kapı, şu kapının açık olması çok iyi benim için. Çünkü o başlarında olup da gelmiyorsun. Bence güzel bir şey. Başta alıştım ben. Şuraya gel. Gideceğim. Ya kaç kaç durmasana be. Çok kasıyor işte bende. Bu oyun bende çok kasıyor. Bu arada geçer bu şırıngayı böyle yere attığım zaman bu kırılıyor. Bunun da bilgisini vereyim size. Yani o yüzden böyle şey, şırıngayı eline bırakmayacaksınız. Mesela ben bunu aldım.
Bekliyoruz. Reklam geleceksin kapatıyorum. Geri geldim. İki saat şimdi reklam atlatmaya çalışıyorum bakın. Bunu aldın ya. Yere atmayacağım. Ben kendimiz iş yapıyor. Yere attığı zaman direkt kırılıyor gençler. O yüzden. Bu arada kardeşiniz size mesela God modda oynamıyorsunuz, size görüyor bunu. Vallahi değil mi? O zaman kar kardeş e, Atilla'nın kardeşi var yani. E, tutuyor bizi, bırakmıyor ya, salmıyor ya bizi. Bizi salmadığı için de kötü bir şey oluyor. Yani salması lazım bizi kardeş. Bir de geçen şurada reklam silip geçebiliyorsunuz. Tekrar reklam silip geçeceğim. Ama size reklam yok. otuz dakika uçuyoruz. Evet, uçtuk oraya. Hadi oraya ışınladım. Eyvallah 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 eyvallah. Arkadan bunları gördüm. Şu menü var çok şey zevkli ya. Şu çok şey istiyor. Evet. Tek anamızı biz kaldığımız için. Şu bodrum kat neresi lan acaba? Çok merak ediyorum bodrum kat neresi olduğunu. En çok oraya merak ediyorum ama. Direkt böyle basacağım gideceğim böyle. Ya Gamers Türk'e geliyorum. Gamers Türk'ü bilmeyen yoktur herhalde aranızda. Bilmiyorum, bilmeyen de vardır da. Gamers Türk'ü bilenler e, o da et adam iki oynuyor. Adam geliyor reklama tıklıyor. Reklam hissetmeden direkt şeye geçiriyor bana. Yani hem böyle oynuyor ya. Herhalde reklama para verdi de bunun sesi reklam çıkmıyor.
Seems that this drink contains my father's concoction.
Ben benim
How is that possible?
ya şu şuraya görün, bu yıkılıyor. Tamamdır. Son gidişimiz oluyor buraya. Son gelişimiz oluyor işte. Ya buraya geri gelmeyeceğiz. Her bu arada her şey yaptıysa bunu alma, almanız lazım. Yoksa oyun işlemiyor. Oyunda böyle bir sıkıntısı var herhalde. Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Şimdi gençler bunu yaptıktan sonra e, kendimize de yapıyoruz. E, bir şey diyeceğim. Bunu sadece adama deneyeceğim şimdi bakalım. Bizim kardeş nerede? Kardeş. Bir gözüksen diyorum. Hı? Neredesin ha? Ne oldu? Pek dedi ya. Yani demek, demek ki zehirlenmiyor. Buraya bakabilirsiniz. Yapacak bir şey yok. Reklam ismi reklam şey. Bunu zehirlemiyormuşuz. Tamamdır. Resmen yeni aklım başlıyor.
Nereden girdik ha? Video dokuz dakika oldu. Güzel bir şey bu. Daha Kalkut'tan altı yüzlü ayarlayacağım. Mal mal işler yapacağım yani. Bu videoyu kom komik yapacağım. Kom kom komik. Komik yapacağım bu video. Komik aynen. Kardeşim bu videoyu komik yapmak ne güzel bir şey değil mi? Komik diyorum abi ya. Ha pink yapacağım. Pink yapmam. Pink çünkü onları işlemiyor. Ya tek anamızla biz kaldık. Anamızla geliyoruz. Anacığım. Evet bu da geberdi ve altta bir tane tuş çıkacak. Nasıl lazım? Kimi zehirlemedik? Kimi zehirlemedik? Kimi zehirlemedik? He şırınga bitti anladım. Adama yaptık ya o şırıngayı. Bize mal mal o boşuna kullanmış olduk o zaman. Son gelişim çok bana bir tane daha geldi. Eğer şırınga yaptıktan sonra bitiyor oyun. Şöyle biliyorum. Oku şunu hemen. Evet bitiyor. Dur adam karşısında öleceğim. Adamın karşısında öleceğim. Gelsene. Bakın Golden Cat neredeymiş? Ha bak Golden Cat tam buradaymış. Tam buradaymış. Tamam bunu aklımda tutmam lazım. Neyse bitti zaten. Final ekiptir diyor. Endiktir diyor. Yani oyunu bitirmek istiyorsan buraya bas diyor. Ben işte bunu anamın karşısında öleceğim. Çünkü her zaman anamın karşısında bana bir uğur getiriyor. Belki cennete gideriz. Şuraya. Ve başlıyoruz. on bir dakika olmuş. Ana! Senin göt... Neyse. Çok küfür olmasın. Ama daha kaç videoda? üç, iki, bir. Hadi. Kendimizi öldürüyoruz.
I wish things had been different.
Kendimizi eş, eşeğe dönüştürmem lazım diyor. Şöyle diyor. Ben bir eşeğim diyor. Kendimi de eşek yapmam lazım diyor. Niye kendini çekiyor? Çünkü ailesini öldürdü. Kendi eliyle öldürdü ailesini. Görüşürüz. Frank ailesi. Yani görüşürüz güzel aile. Oyun böyle de bitiyor. Ben bu arada hepsini yaptım. Hepsini helikopterden falan kaçtım. Onu yaptım, bunu yaptım, şunu yaptım.
Esefrillet. Aslında free olması gerekiyor. Bu oyun bitirmiş oluyor. Evet, oyun böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bakın ben bütün hepsini bitirdim. Tam burada. Ama size böyle göstereyim ya. Dur. Şöyle size kapıdan göstereyim. Size sevdiğimi unutmayın. Like, yorum ve şey yapmayı unutmayın. Dediğim gibi hepsini bitirdim. Eğer istiyorsanız bundan kaçarım, tünelden kaçarım. İster istiyorsanız şöyle kapıdan kaçarım. İster istiyorsanız da helikopterden kaçarım. Bana fark etmez. İşte ikisinden bunu kaçarız. Bilmiyorum, o size bağlı. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.